Herkese selamlar, ben Begüm. Bugün benim için çok büyük bir gün çünkü sizinle kruvasan tarifi paylaşacağım. İsteyenler çok olmuştu. Bu tarifle bayağı uğraştım. <laughs> Bayağı farklı reçeteler denedim, farklı teknikler denedim. İş ciddi bir iş, önemli püf noktaları var, hepsini uygulamanız gerekiyor. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyip not alalım. Önce biraz kruvasanla ilgili konuşmak istiyorum. <laughs> Bu hamur içinde çok fazla tereyağı barındıran bir hamur. Normalde üç yüz gram kadar koyuyorlar. Ben iki yüz elli gramda karar kıldım. iki yüz elli gram kadar fazla bir tereyağını hamurun içine hapsedip katlayacağız. Birincisi, daha az tereyağı olur mu diye lütfen sormayın. Olmaz çünkü. Bu kruvasanın olayı, başarılı bir kruvasansa eğer bu, tereyağını zaten hissettirmemesi. Yani yerken size zaten çok fazla tereyağlı gelmeyecek. O yüzden bunu asla sorun etmeyin. iki yüz elli gramdan aşağı mümkün değil olmaz. Hamur ve tereyağının ısısının, formunun mutlaka çok benzer olması gerekiyor. Yani eğer tereyağı çok fazla sert, hamur çok yumuşak olursa bu sefer tereyağı kırılır ve asla istediğimiz o katmanlara ulaşamayız. Veya tam tersi, tereyağı çok sıcak, hamur çok soğuk olursa bu sefer tereyağı hamura çok kolay bir şekilde yapışır ve tart gibi bir şey elde edersiniz. Bunu da asla istemeyiz. Hamuru açarken oda sıcaklığının mutlaka düşük derece olması gerekiyor. Ben bu ürünü yapmak için bilerek kış aylarını bekledim ki klimaya ihtiyaç duymayasınız diye. Ama böyle camları, pencereleri falan açabilirsiniz. Ben de <laughs> gördüğünüz gibi kazak giyindim. Oda sıcaklığının yaklaşık on sekiz derece falan olması gerekiyor. Yani daha üst seviyelere çıkmasın. Ben şimdi tarife geçiyorum. Yaparken yine aşama aşama anlatmaya devam edeceğim tabii ki de. Önce hamurumuzu yoğuracağız. Bu yoğurduğumuz hamurun en az bir gece dolapta beklemesi gerekiyor. O yüzden ben dün geceden bir tane hamur hazırladım. Bunu size sadece göstermek için yoğurup hazırlayacağım. Önce beş yüz gram kadar un kullanacağım. Bu unun sert bir un olması gerekiyor. O yüzden organik un kullanabilirsiniz. Ekmeklik un kullanabilirsiniz. Ben yaş maya kullanacağım ama kuru maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullananlar on sekiz gram kadar, yani yaklaşık yarım paketten çok az. Kuru maya kullanacaklar da sekiz on gram arası bir dolu yemek kaşığıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam aşağıya yine yazarım malzemeleri, kullanması gerekiyor. Normalde hamur hazırlarken önce mayayı, özellikle eğer kuru mayaysa su ve şekerle veya sütle açıyoruz bildiğiniz gibi, köpüklenmesini bekliyoruz. Buradaki mayanın ben hemen aktive olmasını istemiyorum. Çünkü maya hemen aktive olunca açarken e, şişiyor hamur ve e, baloncuklar falan oluşuyor içinde. Normalde bunu seviyoruz ama bu durumda asla sevmiyoruz. Çünkü açmayı çok fazla zorlaştırıyor. O yüzden eğer kuru maya kullanacaksanız mayayı şöyle bir köşeye koyun. Diğer köşeye de tuzu koyun. Çünkü tuz mayayı öldüren bir şey ve onun çabuk birleşmesini istemiyorum burada.
on gram kadar tuzum var. yüz otuz gram kadar sütüm var. yüz otuz gram kadar da suyum var. Sadece su kullananlar da var ama ben ikisini birlikte kullanmayı tercih ediyorum. İçine otuz gram sıvı yağ koyuyorum. Sıvı yağ dediğim zeytinyağı benim ama normal ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bunu kullanma sebebim tamamen hamuru yumuşatmak. Çünkü tereyağı eklediğimizde bizim tereyağlarımızın su oranı çok yüksek, yağ oranı düşük olduğu için buzdolabında dinlenirken bu hamur sertleştiriyor. Eğer Fransız yağları kullanabiliyorsanız, Metro Market'te var bunlar. Sıvı yağ yerine tereyağı da koyabilirsiniz. Ama eğer bizim marketlerde genel olarak satılan tereyağından kullanıyorsanız hamurun içine kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Sadece blok olarak kullanalım bunu. Pınar'ınkini aldım ben. Gayet kullanabilirsiniz Pınar marka. Şimdi bunun içine altmış gram kadar toz şeker ekliyorum. Şimdi hamurun içine sirke koyanlar var. Sirke konulmasının tek sebebi hamurun daha rahat açılmasını sağlamak. Hamuru esnetmek biraz aslında. Ben de metrodan şu çiçek sirkesini aldım. O yüzden böyle birkaç damla da bundan damlatıyorum. Tam beş damla koydum. Hamuru önce palet aparatıyla yoğuracağım. Çünkü karışması bu kancayla biraz zor oluyor. bir iki dakika karıştıktan sonra da kancaya geçireceğim. Bu yoğrulurken birazcık videoyu hızlandırmak adına ben tereyağı bloğunu hazırlamak istiyorum. on beşe yirmi santimlik kağıt hazırladım. Yağlı kağıt. Bu şekilde. Tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Çünkü üstünden merdaneyle geçeceğim. Eşit bir şekilde yayılması için. Tereyağı sert olursa yayılmaz rahatça. Bu burada yoğrulurken ben de tereyağı bloğunu hazırlıyorum. Bir dursun. Ölçümlerini tereyağının daha önceden eşit yaptım ki burada bana zorluk çıkarmasın diye. Daha kolay yayılsın. Bu yağı kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada mesela olmayan yağları görebiliyorsunuz. Eğer beyaz kağıt kullanırsanız daha net görürsünüz. Şimdi oralara yağ göndereceğiz merdaneyle. Tereyağı bloğum hazır. Bu şekilde böyle ince. Bunu hemen dolaba atıp geliyorum. Şimdi kanca aparatına geçip yoğurmaya başlıyorum. Önce biraz düşük devirde yoğurup sonra tereyağı arttıracağım. Şöyle hamur köşeden fışkırırsa şöyle elinizle geri itin içine. Şöyle göstereyim hamurumu. beş dakika kadar yoğurdum. Biraz da elimde yoğuracağım burada. Elle yoğurma aşamasını yapmak zorunda değilsiniz ama ben iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden şöyle hamuru alıyorum. Katlayarak ve bastırarak daha sonrasında. Önce katlıyorum, sonra elimle bastırıyorum. Bir iki dakika daha bu şekilde yoğuracağım.
Şimdi hamuru gösteriyorum. Aşırı yumuşak bir hamur değil. Şöyle iyi yoğrulduğunu, okey olduğunu şu şekilde bir pencere oluşturarak, buna gluten penceresi diyoruz biz. Bu şekilde bir pencere oluşturduğunuzda eğer hamur yırtılmıyorsa tamamdır. Şimdi biraz daha fazla esneklik kazandırmak amaçlı bunu tezgahta bir yarım saat bekleteceğim. Bunu buraya koyuyoruz. Üstünü de streçliyoruz ki kurumasın hamur. Bu hamur yarım saat kadar dinlendikten sonra onu bu şekilde sokacağım. Ve önce dip frizde bir saat, daha sonra on iki saat, yani bir gece buzdolabında dinlenecek bu. Mutlaka iyi streçlenmesi gerekiyor. Hamurun kurumaması gerekiyor. Hamur kurursa kırılmalar olur. Tereyağı bloğumuzu hamurla birlikte hazırladık. Buzdolabına attık sayın siz. Kullanmadan yirmi dakika önce buzdolabından çıkartın. Dediğim gibi hamurla çünkü ısıları ve yumuşaklıkları benzer olması gerekiyor. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? Ha bu arada burada benim ısı derecem var. Isı ölçer. Bu da mayalanması için. Tabii ki de gidin size bunu alın demeyeceğim. Ben size doğaçlama nasıl yapacağınızı göstereceğim. Tezgahımızı çok az unluyoruz. Ama az yani hani. Eğer çok fazla unlarsak ve bu hamura çok fazla un yapışırsa kenarlarına elimizle dikiş atacağız. O dikişler kapanmaz, birbirine yapışmaz. O yüzden az unla çalışmak gerekiyor. Fazla unlardan da bir fırça yardımıyla kurtulmak gerekiyor. Hamurumu aldım. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel görünüyor. Şöyle ters çevirerek tezgahımı alıyorum. Yapışmaması için mutlaka bir yağlı kağıda ihtiyaç var. Yağımızın ölçüsü on beşe yirmi idi. Hamurumuzun da ölçüsünün yirmiye otuz santim olması gerekiyor ki güzel bir şekilde katlansın. Tamam, burası şu an tam otuz çünkü benim tepsim otuza yirmi santimdi, şanslıyım. Tamamdır. Bu da yirmi. Merdaneniz eğer benimki gibi mermerse az baskı uygulamanız gerekiyor. Daha narin davranmanız gerekiyor. Ne hamuru parçalamak istiyoruz ne de tereyağını kırmak istiyoruz. Yavaş yavaş hareketlerle başlıyorum işe. Bu ölçüden daha fazla uzun olmasın. Çünkü tereyağının eşit bir şekilde dağılmasını istiyoruz. Şöyle arada bir de mutlaka yapışıyor mu alttan diye kontrol edin. Tereyağımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi blok halinde. Hamurun tam ortasına yerleştirdim. Bakın burası yirmi, burası on beş. Hamurun da burası otuz ya. İkisini katlayacağım, tam olacak ölçü. Önce şu yukarıdan hamuru biraz böyle hafif hafif esneterek aldım üstüne. Şimdi bu tarafa alıyorum. Üstüne getirin ve kitleyin. Dikiş atın elinizle. Şu şekilde dikiş dediğimde yani şu iki hamuru birleştirmek. Az önce dedim ya fazla un kullanmayın diye. Fazla un kullanırsanız buradaki bu yapışmalar, birleşmeler hiç olmaz. Bunlar olmayınca da tereyağı dışarı fışkırır. Evet, burayı da kapatıyoruz. C kapandığından mutlaka emin olun. Çünkü yağ çıkınca kötü bir şey oluyor. <laughs> Olmasın o. Şöyle çeviriyorum. Burayı da kapatıyorum.
Tereyağını koyup kilitledikten sonra hamuru hop bu şekilde diklemesine çevireceğiz. Çünkü bu şekilde açacağız hamuru. Tekrar yine biraz çok azıcık unluyorum. Şöyle biraz altını da unlayalım. Önce ortadan bir baskı uygulayacağım. Hafif bir baskı uygulayacağım ki yavaş yavaş tereyağı gitsin. Hani kırılmasın, hasar görmesin. Bu arada da çok yavaş olmamak gerekiyor. Çünkü hamurun ve tereyağın ısısının düşmesini istemiyorum. Şöyle hareketlerle önce bir yağımızı genişletelim. Gördüğünüz gibi şu dikiş attığım yer şu anda kapanıyor. Bu dikiş attığınız yeri asla arka tarafa atmayın. Çünkü eğer yağ dışarı çıkarsa bunu göremezsiniz ve müdahale edemezsiniz. Eğer yağ dışarı çıkarsa ne yapacağız? Birazcık un alacağız. <laughs> O tereyağının üstüne serpeceğiz, kapatacağız. Hani tekrar orada bir kabuk oluşturmuş olacağız. Şimdi hamuru yavaş yavaş açıyorum diklemesine. Şurası yani yirmi santim olan yer yine yirmi santim kalacak. Uzunlamasına yaklaşık elli beş santim kadar uzatacağım. Eğer hamuru açarken mesela siz böyle ittiriyorsunuz. Hamur size geri geliyorsa, yani esnemeye izin vermiyorsa biraz buzdolabında dinlendirin, daha sonra açmayı deneyin. Bu arada altını kontrol ediyorduk, yapışmasın. Evet. Bu kısmı yine ölçeyim. Evet, yirmi santim kısa kenar, uzun kenarda elli beş santim kadar uzadı. İlk katlamayı vereceğiz. İlk katlamamız double turn, yani çift katlama olacak. Nasıl yapılıyor hemen gösteriyorum. Bu kenardan alıyorum içeri. Bu kenardan alıyorum yine içeri. Eşitleyelim. Buralar içeride kalacak. Her iki tarafını da içeriye katladıktan sonra fazla un varsa kurtulun lütfen. Şuraları da biraz böyle elinizle eşitleyip kapatabilirsiniz. Şimdi bir kere daha katladım üstüne. Şu şekilde oldu yani. Tekrar fazla unundan kurtuluyoruz. Yine tamamen hiç hava almayacak şekilde streçliyorum. Bu şekilde buzluğa gidiyor. yirmi dakika sonra tekrar geliyorum. Hamurum yirmi dakika buzlukta dinleniyor. Ondan sonra onu buzdolabına alacağım. kırk dakikada orada dinlenecek. Onu söylemeyi unuttum. Bu sırada buradaki hamurumuz hazır oldu. Onun da nasıl açılacağını gösteriyorum size hemen. Eğer benim az önceki tepsim gibi yirmiye otuzluk bir tepsiniz yoksa, ki çok doğal olmaması, <laughs> altına koyacağınız kağıdı yirmiye otuz ayarlayın. Direkt bunun üstüne açarsınız bu uzunlukta ve genişlikte. Çok fazla unlamak istemiyorum. Şöyle hareketlerle hafif hafif, hiçbir şekilde bastırmıyorum asla. Sadece merdanenin kendi ağırlığıyla şöyle biraz burada açıyorum.
Şöyle biraz daha açayım hatta tam böyle uzunluğunda olsun. Şimdi bunu açtıktan sonra hop buraya alıyorum. Hamuru elimle hafif esneterek şöyle şöyle, çok fazla zorlamayın ama hafif esneterek bu boyutta bir dikdörtgen elde ediyorum. Şu kalın yerden mesela biraz alıyorum, şöyle uzatıyorum. Evet, tamamdır. Üstünü yine tamamen hava almayacak şekilde streçliyoruz. Ve önce bir saat dondurucuda, daha sonra on iki saat yani bir gece buzdolabında dinlendireceğiz. Sonra benim size gösterdiğim hamur gibi olacak. Evet, hamuru dolaptan çıkardım. Toplamda bir saat dinlenmiş oldu. yirmi dakika dondurucu, kırk dakikada buzdolabı. Yine çok azıcık tezgaha unluyorum. Hamuru dik bir şekilde tezgaha aldım. Bu hizalama çok önemli. Her zaman hamurun size dik bakması gerekiyor. Önce birazcık ortalarından bastırarak yavaş yavaş açıyorum. Ben şu an açmakta zorluk çekmiyorum. Ama eğer mayanız daha erken aktive olmuşsa ve mayalanma başlamışsa hamurun içinde kabarcıklar oluşabilir. Bu da açmanızı zorlaştırabilir. Eğer öyle bir durum olursa şu kenarlarından, şu iki kenardan jiletle böyle çok az, sadece hani şuradaki baskıyı azaltmak için kesik atabilirsiniz. Şöyle arada bir yine altını kontrol edelim, yapışmasın. Çok keskin hatlar istediğim için bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yani, yani görüntü çok problem değilse sizin için. Şu kenarlardan tereyağının şu kısımda olmadığını görebileceksiniz siz de bunu yaptığınızda. Kesik atıyorum. Evet, şurada çok az bir yağ var ama burası boş. Şöyle göstereyim. Tereyağının olmadığı bir yere alıyorum yani. Single turn'ı vereceğiz. Yani single turn tek katlama oluyor. Bir kere yukarıdan aşağı, sonra tekrar üstüne. Single turn'u bu şekilde verdik. İstediğim şey şuradaki olaya dikkat edin. Eşit kalması gerekiyor burasının. Tepsime alıyorum yine hamuru. Yine dik bir şekilde koydum gördüğünüz gibi. Hava almayacak şekilde üstünü streçliyorum. Tekrar dondurucuya yirmi dakikalığına gönderiyorum. yirmi dakika sonra hamuru kruvasan için açmaya başlayacağız. Görüşmek üzere. Çıkardık hamurumuzu tekrar. Unluyorum. Dik bir şekilde. Çok azıcık da yine tekrar üstünü unluyorum.
Biraz hamuru açmak zor tabii. Ee, <laughs> makine değiliz sonuçta. Arkaya çeviriyorum. Evet. Burada biraz tereyağı piyasaya çıkmış. Şöyle göstereyim. Şu kestiğim yerin ucundan un alıyorum. Orada tekrar bir doku oluşturuyorum. Yani tereyağı, tereyağı, <laughs> tereyağı saklamaya çalışıyorum biraz aslında. altı sekiz santimlik üçgenler çıkartacağız. Şuradan üçgenin başladığı yer olarak. <laughs> Şöyle katlarımı göstermek isterim. Şimdi aşağıdan sekiz santim ölçtüm. Bir sekiz daha ölçüyorum. İz bırakıyorum. Ve bir sekiz daha. İz bıraktığım yerlerden. Mümkünse tek bıçak darbesiyle ama bu pek olmuyor. <laughs> Ucundan da sonradan kesin. Yine hava almayacak bir şekilde streçledim tepsimi. on beş yirmi dakika kadar daha buzlukta dinlendiriyorum. Sonra geliyorum, şekillendireceğiz. <laughs> Evet, yirmi dakika daha bekledik dondurucuda. Şimdi şekil verme zamanı. Çikolatalı da yapacağım demiştim. O yüzden burada çubuk çikolatalarım var benim. E, çubuk olması önemli. Yani kuru çikolata zannetmiyorum, hani bilmiyorum. Denemek lazım ama ben pek denemedim. O yüzden Metro Market'ten bunları aldım. Bunlardan ikişer tane koyacağım içine. Bir tane üçgeni aldım. Önce şöyle biraz elimle uzatıyorum bunu. Şöyle minik bir kesik atıyorum. Rahat bir şekilde dolamak için. Bu kulakları yana doğru açıyorum. Bayağı yana doğru alarak katlıyorum. Şu katladığımız yerin alta gelmesi çok önemli. Yani açılmaması için kruvasanın bayağı önemli bir şey bu. O yüzden şu şekilde koyacağız tepsimize. Şimdi diğerini aldım elime. Yine uzatıyorum. Yine ortadan bir kesik attım. Yine bu kulakçıkları böyle sağ tarafları böyle genişleterek sarıyorum. Katları da görünüyordur umarım içinde. Şöyle bir tane çikolatalı yapalım bence.
Bir tane çikolata alıyorum, birleştiriyorum. Şu kulağın hemen önüne koyduktan sonra bunun üzerinden bu hareketini yapıyorum. Bu da böyle oldu. Şimdi yapacağımız şey şu. Bunların yirmi yedi yirmi beş derece arasında mayalanması gerekiyor. Tam iki saat. Fırına bir su koyacağız, kaynar su. İçerinin ısınması için. Ama aşırı da ısınmasını istemiyorum. Yani yirmi yedi derecenin üstüne çıkmasını istemiyorum. Ben burada bunu da kontrol edebileceğim. Ama siz kontrol edemeyeceğiniz için özellikle fazla ısı her türlü daha kötü olacağı için mutlaka geniş bir kaba koyun ki çok fazla içeriği ısıtmasın. Şimdi bunu fırının en altına koyacağım. Üstüne de bu tepsileri yerleştireceğim. iki saat bunlar böyle güzel şişecek, kabaracak. Daha sonra üstüne yumurta süreceğiz. iki saat sonra görüşmek üzere. <laughs> Kruvasanlarımız mayalandı. Şöyle göstereyim. Bir kabın içine çok az su koydum. bir bir buçuk yemek kaşığı kadar. Bir tane yumurta kırıyorum. Fırını iki yüz on derece fanlı ayarda ısıtmaya başladım. Fırının ısınması yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Bu sırada biz çok nazik bir fırçayla bu şeyleri öneriyorum. Ee, makyaj fırçaları gibi çok yumuşak fırçalarla bunu süreceğim. Sürdükten sonra yirmi yirmi beş dakika bu tezgahta bekleyecek. En son fırına atmadan önce bir kere daha süreceğim bundan. Daha güzel, daha parlak sonuçlar elde etmek için. Çok nazikçe sürmemiz gerekiyor. Böyle uçlarına, içlerine de sürün mutlaka. Bunlar bu şekilde tezgahta fırınlar ısınana kadar bekliyor. Fırına atmadan önce tekrar bir yumurta süreceğim. Unutmayın onu lütfen. Fırına attıktan sonra artık tadıma görüşürüz. Evet, kruvasanlar çıktı fırından. Şöyle göstereyim. Şekilleri biraz garip oldu. Yani birazcık böyle nasıl desem şişkolaştılar falan böyle mayalanırken yuvarlaklaştılar ama bence bu halde çok güzel oldu. <laughs> Şöyle göstereyim. Çikolatalardan birisi bu da. Altı da güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Hani dedim ya altını iyice sıkıştırın yoksa kalkıyor diye. O sıkıştırdığınız yeri birazcık da böyle parmağınızla bastırmakta fayda var aslında. Ben onu çok yapmadım ama mesela şu çok açılmış. Hani bu derece bir açılması doğru değil. Ama ben önden bir tane götürdüm. Lezzet çok fena. Çikolatanın tadına bakmadım. Sade olanı yedim. Şimdi çikolatalıya beraber bakalım. Bunun üstüne pudra şekeri dökmek istiyorum ben. Güzel görünüyor ya. Yiyeceğim. Şöyle kıtırtıları da duymanızı istiyorum. Mikrofonumuz burada. Çok iyi.
Kruvasanın bu şekilde dağılması lazım. İçinin de böyle havalı olması lazım. Bu hani dışarıda gördüğünüz örümcek ağı işte figürleri <laughs> falan içeride gezinen. Ben onların makineyle olduğunu düşünüyorum <laughs> sadece yani çünkü çok denedim. Bu da ideal ama. Ne dersiniz? Bence gayet iyi yani. El açması kruvasana göre gayet gözenekli. Şimdi hemen şu şeyi göstereyim de birazcık çikolatasını içinden. Şöyle biraz poz verelim. Sıra geldi tadıma. Direkt böyle ben ısırıyorum. Tabak da getirmiştim aslında ama yani. Hmm. Of. Of. Bir daha of. Yani inanılmaz bir lezzet oldu gerçekten. Çikolatasını üç çubuk koymak istedim aslında ben. Sonra kendimi frenledim. Asla frenlememem gerekiyormuş. Siz üç tane koyun arkadaşlar. <laughs> Çünkü özellikle çikolatalı kısmından ısırdığımda, yani o çikolatanın fazla geldiği ısırıkta uçtum. <laughs> Uçtum geldim, öyle diyeyim. Bir tane de sade açalım. Bunun da içi gayet böyle kat kat. Gözeneklerimiz var fazlaca. Kenarları çıtır çıtır. Ee, asla tereyağı yoğun bir şekilde gelmiyor. Çok hafif yani hani iki yüz elli gram tereyağı bunun neresinde var dersiniz yediğinizde, o kadar hafif. Şimdi isterseniz ben son bir kez anlatayım. Hani baştan sona siz böyle sabit bir not almış olun. İlk önce hamuru yoğuruyoruz. iki dakika karıştırarak yoğuruyoruz. yedi sekiz dakikada güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Sonra tezgahta yirmi dakika streçli bir şekilde bekletiyoruz. Bu daha çok esnemesini sağlıyor hamurun. yirmiye otuz santimlik bir dikdörtgen açıp yağlı kağıt serili tepsiye bunu yerleştiriyoruz. bir saat buzlukta, on iki saatte buzdolabında bu dinleniyor. Tereyağı bloğunu hazırlıyoruz. on beşe yirmi santimlik, o da buzdolabında dinleniyor. Ertesi gün hamuru açacağımız zaman yirmi yirmi beş dakika önceden tereyağını buzdolabından çıkartıyoruz. Çünkü tereyağı ve hamurun aynı e, sertlikte ve sıcaklıkta olması gerekiyor. Hamuru dik hizada açıyoruz uzunlamasına. Kenarı elli beş santim olacak şekilde. Tereyağını yerleştiriyoruz içine. Sonra double turn veriyoruz. Çift katlama veriyoruz. Buzluğa atıyoruz yine aynı şekilde tepside. yirmi dakika buzlukta, kırk dakikada buzdolabında, toplamda bir saat dinlendirdikten sonra tekrar açıyoruz hamuru ve single turn, yani tek katlamayı veriyoruz. Tek katlamadan sonra da yine yirmi dakika buzlukta, buzdolabına gerek yok bu sefer. Bekletip işlemek için hamuru açıyoruz. Hamuru açtıktan sonra şeritler kesiyoruz. Üçgen şeritler. Bir yirmi dakika daha tekrar buzlukta dinlendiriyoruz son kıvırmadan önce. Kıvırdıktan sonra iki saat yirmi beş yirmi yedi derece arasında mayalandırıyoruz. Mayalandırdıktan sonra üstüne yumurta ve Su karışımımızı sürüyoruz fırçayla. yirmi yirmi beş dakika fırınımız ısınırken iki yüz on derecede fanlı ayarda. Kruvasanlar da burada tezgahta biraz yine mayalanıyor. Fırına atmadan önce ikinci defa yumurta ve su karışımını sürüyorum. Fırına atıp yüz seksene çekiyorum. yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz olabilir. Kimininki yirmi üç olabilir. Dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Tamamen üstünün kızardığından emin olun fırından almadan önce ve fırından çıkar çıkmaz hemen kesmeyin sakın. En az yarım saat bekletmeniz gerekiyor. Yoksa içi çok hamur hamur kalır. Sirkeyi tamamen opsiyonel bir şekilde koydum. Rahat açılsın diye fikir amaçlı koydum. Koymak zorunda asla değilsiniz. Başka? Notlarıma bakayım mı? Şuradan not almıştım. Ee, pişerken çok azıcık yağ bırakabiliyor tepsiye. Panik olmayın. Normal. Ee, başka da bir şey yok herhalde. Her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Yine eğer bir şeyi atladıysam aşağı mutlaka not olarak yazarım. Sizin de takıldığınız, merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Çok emek verdim. Umarım değmiştir. Denemek isteyen, ben bu mücadeleye varım diyenlerden mutlaka fotoğraflar bekliyorum. Haftaya yine çok güzel bir tarifle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.